Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz metafizik uzmanı Sayın Rezzan Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Güzel davetiniz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, yarın kırk sekiz yaşına giriyorum.
Harika.
Metafizik uzmanıyım. Tipik bir yay burcuyum. Hırslıyım. Ee, bazı şeylerde kararlıyım. Bir şeyi kafama koyduğum zaman da sonuna kadar giderim. Metafizik ilmiyle ilgileniyorum. Ee, metafizik olarak sadece felsefi terim olarak bakmamak lazım aslında. Birçok şeyi kapsıyor. Metafizik e, dediğimiz zaman doğaüstü olaylarla ilgilenen bir e, ilim olduğu kadar da insanın yaşam kalitesinde yaşadığı sıkıntıları çözmek ve bu konuda doğru yolda ilerleme konusunda da yardımcı oluyor. Descartes'tan Nietzsche'ye, Nietzsche'den e, Aristo'ya kadar metafizikle ilgili çok kuramları olan e, filozoflar olmuş metafizik anlamda. O yüzden metafizik olayına ilk girdiğim zaman e, ilgimi çeken bu oldu.
Evet.
Yani bu nedenle metafizik uzmanlığı yönünde ilerleyip bu konuda ilerlerken de e, metafiziğin yetersiz kaldığı iyi yaşayın noktalarda e, yaşam koçluğu, meditasyon, N L P, kuantumla destekleyerek biyoenerjiyle de tamamlayarak kişinin yaşam kalitesinde daha başarılı, e, hedeflerine daha nasıl ilerler o konuda çalışmalar yapmaya başladım.
Birlik. Evet. Ee, peki bu yolculuğa başlarken e, ne oldu? Evet, ben artık bu yolculuğa çıkmalıyım dediğiniz.
Hı hı.
Ee, şöyle oldu, bir araç geçerken beni kaptı, arabanın içine soktu. Ben aslında tarot yorumcusuydum. Ee, gençliğimde işte önceden bazı şeyleri hissetmek, işte düşünceleri hissetmek, oyun halinde yaparken tarota ilgi duymaya başladım. Tarot yorumculuğu yaparken bir e, havas alemiyle, metafizik hocasıyla karşılaştım. Bana söylediği şey şu oldu: çok büyük bir enerjin var, bu enerjini tarotla ziyan etme. Metafizik alemde iş yapabilirsin, çalışabilirsin ve bu konuda bana eğitim verdi. Bu eğitimin sonunda ben de kendimi, ben aslında muhasebe müdürüyüm. Ve ben e, belli nedenlerden dolayı bu mesleği de bıraktım. E, ve şu anda metafizik sadece benim için var. Ve bu ilim var. E, daha doğrusu sizin de e, dediğiniz gibi itildim.
Hı hı, hı hı.
Ve bu yolda da ilerliyoruz. Bakalım nasıl e, gidecek.
Yolunuz hep açık olsun, çok iyi gitsin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ee, peki Rezzan Yıldız tam olarak ne yapar? Bunu kısaca bize açıklar mısınız?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Çok zor bir dönemden geçiyoruz dünya olarak, ülke olarak. İnsanlarımızın üstünde çok fazla nedenden dolayı negatif enerji birikmesi var. Yani daha önceki ilk insanlara baktığımız zaman doğaydı, tabiattı, insan doğasına uygun bir şekilde yaşıyormuşuz. Fakat şehir hayatına ne kadar adapte olsak da yaşadığımız sıkıntılar insan doğasına aykırı. Ve ne oluyor? Sekteye uğruyor. Bazı çevresel faktörler, bazı etkenler nedeniyle kişinin yaşamında engeller çıkmaya başlıyor. Bu engeller neler? Negatif enerjisel faktörlerse biz metafizikçiler olarak burada devreye giriyoruz. Bu engelleri temizleyip e, yolunu doğru ilerlemesi ve bir daha bu engellerle karşılaşmaması yolunda. Yani yaptığım çalışma e, sorunlu bir kişiyi, enerjisel anlamda sorunlu bir kişiyi bulup ayağa dikene kadar yanında olmak.
Bu engeller nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeceğim, e, halk arasında büyü diye tabir edilen, son zamanlarda ritüel adı altında karşı tarafın iradesine hükmedecek sanatsal çalışma diyorlar bunlara. E, işlemler var. Bu işlemler kişinin enerjisine hükmederken, yani e, enerjisine derken, e, iradesine hükmederken farklı kanallardan yardım alıyorlar. Bu kanallar negatif kanallar. Biz bunları görünmeyen negatif enerjisel varlıklar diyoruz. Karşı tarafa hükmeden, beynini karıştıran. Bu yollarla kişi negatif enerji alabileceği gibi bazı enerjisel hatalar da yapabiliyor. Fal baktırmak gibi.
Geleceğe yönelik sorular sorguladığınız zaman negatif enerjisel varlıklar devreye giriyor ve kişiye iradesine hükmetmeye başlıyorlar. Bu da ayrı bir şekilde negatif enerji sebebine neden oluyor. Bir de e, yaşamsal sıkıntılar, bir kısır döngüye girmek, çocukken yaşadığı travmatik bir durum, bunlar da negatif enerjiye sebep oluyor.
Hı hı. Peki e, bu sıkıntılar genellikle neler ve kişiler size hangi sorunlarla e, danışmakta?
Şimdi ağırlıklı olarak insanların en çok sıkıntılı olduğu nokta ikili ilişkiler. Aşk hayatı, evlilik sorunları, kısmet kapalılığı, iş problemleri ya da evliliğe bir türlü gidemeyen uzun soluklu ilişkiler. Tam evlilik noktasına geliyor ama bir şey oluyor ve engelleniyor. Burada önemli olan kişi geldiği zaman kaynak ne? Büyü mü? Yaptığı hatalar mı? Yoksa çevreden gelen negatif enerjisel faktörler mi? Yaşadığı travmatik durumlar mı? Blokaj neredeyse o blokajı ortadan kaldırıp toparlamak.
Evet. Peki bu çalışmaları yaparken nasıl bir yetenek gerekir? Herkes yapabilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Her işte olduğu gibi bu işte de bir yetenek gerekiyor. Mesela bir ses sanatçısı yetenekliyse çok daha biz İbrahim Tatlıses örneği. Çok daha kolay şarkı söyler, çok daha kolay adapte olur. Oyunculuk kabiliyeti olan, plastik sanatlara kabiliyeti olan belli bir insan bedenindeki organın güçlü çalışmasıyla bizde de epifiz bezi dediğimiz e, bezin aktif olması nedeniyle metafizik alanda bu e, enerjisel iletişimi daha hızlı çalıştıran anten görevi görmekte epifiz bezi. Descartes buna ruhun oturduğu koltuk adını vermiştir. Yani o boyuta çok daha rahat geçebiliyoruz epifiz bezinin yardımıyla. Bunu e, doğuştan aktif olmayanlar da var. Ne yapıyorlar? Bütün çakralarını aktif ederek epifiz bezini de güçlendirerek yapabilir. Herkes yapabilir. Yani ben diyemem sen yapamazsın, sen yapamazsın, bir tek ben yapabilirim. Sadece daha çok yorulması gerekiyor. Daha çok çaba sarf etmesi gerekiyor ama herkes yapabilir.
E, peki işinizi yaparken en çok zorlandığınız şeyler neler oluyor?
Şimdi baktığımız zaman bu işlerde e, maalesef bizim elle tutulur, gözle görülür bir e, objesel bir şeyimiz yok. O yüzden kişi bana geldiğinde güvenmesi lazım. Negatif enerjiyi temizledikten sonra yapmış olduğumuz en önemli şey çalışmalarımızda karşımdaki kişinin her şeye olumlu bakması. Çalışmaya olumlu bakacak. Başladığımız zaman atıyorum siz bana geldiniz. İş hayatınızda sorunlarınız var. Dedim ki Sema Hanım sizin şu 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 blokajlarınız var. Ben bunları kaldıracağım. Ama kaldırdıktan sonra devreye ne girecek? Sizin olumlu düşünmeniz. E, bilinç dışı kutumuz dediğimiz bir olay var kuantumda.
Ee, biz evrene ne mesaj gönderirsek o mesaj bize geriye evet olarak döner. Siz temizlemeden sonra ay ben iş bulamayacağım mı? Ay bu iş olmayacak mı gibi düşündüğünüz zaman kutudan mesaj evet olarak döneceği için bir türlü ilerleme kat edilemez. Beyindeki hücrelerde olumlama enerjisi yirmi bir günde bir yenilenir. yirmi bir gün dolduktan sonra ikinci yirmi bir günde de kesintisiz olumlama yapmaya devam ettiğiniz takdirde kırk iki günden sonra mucizeler yaşamaya başlıyorsunuz. Çünkü engel kalkıyor. Ama bu kırk iki günde bir tutukluk yaptığınızda süreç uzuyor. Olumlu düşünmek, evrene doğru mesajı, bilinç altındaki kutumuza, bilinç dışındaki kutumuza doğru mesajı göndermemiz ve doğru cevabı almamız çok önemli. En zorlandığım kısmı negatif enerjiyi temizliyoruz, rahatlıyor, gayet mutlu. Ertesi gün her şey çok güzel. Başlıyoruz ya da gene olursa, ya gene sıkıntı yaşarsam, ya şu olursa. Burada çok zorlanıyorum. En zorlandığım kısmı bu. Onun dışında başka bir sıkıntımız yok çok şükür kimseyle.
Olmasın da.
Hı hı.
Peki bugüne kadarki en büyük başarınız neydi?
Şimdi şöyle, ben yapmış olduğum işte bireyleri ya da danışanları tek tek değerlendirmiyorum. Ben yaptığım işe bir bütün olarak bakıyorum. Yaptığım işte başarılıyım ki kişiler bana abla derler, öncelikle onu söyleyeyim. Abla bir kitap çıkar. Abla eğitim alalım sizden. Çünkü kendilerindeki farkı gördükleri zaman ne oluyor? Öğrenmek istiyorlar. Acaba biz de yapabilir miyiz? Biz de bu işi becerebilir miyiz? Diyorum ki demek ki iyiyim ki yapmak istiyorlar. Bu bana bu noktada başarılı olduğumu gösteriyor. Ve e, hedefim de şu an çalışmaları devam ediyor. Kitap çalışmalarım var. Eğitim iki bin yirmi birde Allah nasip ederse başlayacak. Bu üçünü entegre ettiğim zaman tamam başarılı oldum diyebileceğim.
Evet. Peki bu işte hedefiniz nedir? Ya da hedeflerinize ulaştığınızı düşünüyor musunuz?
Şimdi e, adım adım gidiyorum hedeflerime. Çok büyük bir hedefim var aslında. Metafizik alanında bu ilimde çok büyük bir açık var. Yani e, kimse yanlış anlamasın, hiç kimse de izleyenlerden üstüne alınmasın. İki tane kitap okuyan metafizikçi oluyor. E, bilmiyorum siz rastladınız mı, karşılaştınız mı? Şimdi ben çok takıntılı bir insanım.
Yorum yapmıyorum. <laughs>
Az önce de obsesif kompulsif bozuklukla ilgili konuşuyorduk. Takıntılıyım. Bir şeyi kafama koyduğum zaman sonuna kadar giderim. E, kafama koyduğum şey, kendime saygım varsa, yaptığım işe de saygım varsa ki öyle, aynı saygıyı çevrenin de duymasını istiyorum.
Metafizik dediğiniz zaman insanlar ağız burun kıvırdığında ne oluyor? Benim saygı duyduğum bir ilme saygısızlık var. Çünkü eğitim anlamında bu alanda çok büyük açık var. Üniversitelerimizde maalesef e, kürsü yok metafizik anlamında.
Yok, yok.
E, kontrol mekanizması kurulmuş bir eğitim organizması da yok. Ben özel hocalardan ders aldım. Sonra özel kurumlardan eğitim aldım. Kuantum, N L P, biyoenerji destekleyebilmek adına yaşam koçluğu gibi. E, hedefim şu, devlet bir şeyler yapmaya evet çalışıyor. Bu alanda bir kontrol mekanizması kurmaya çalışıyor. Bu noktada e, benim de çorbada tuzum bulunacak bir şekilde devletin desteklediği bir e-devlet sertifikasıyla eğitim vermek. Bunun altyapılarını yavaş yavaş biz hazırladık.
Hı hı.
iki bin yirmi birde inşallah vermiş olduğum eğitim e-devlet onaylı bir sertifikayla desteklenecek şekilde e, ilerleyecek. Bakalım bunun şu an konuşmaları yani yavaş yavaş yüzde seksen oturdu yerine. Kitabım hazırlanıyor. Yani hedefim şu anda bunları başarıp metafizikte evet Rezzan Yıldız şunu fark ettirdi. Rezzan Yıldız şu noktayı koydu, bir tık yükseltti dedirtebilmek.
Evet. Ee, peki bir danışan size ulaşmak isterse nasıl ulaşabilir?
Şimdi şöyle, e, bu koronanın olması nedeniyle zaten her şey artık online.
Hı hı.
Bizim işimizde de online yapmak mümkün. Çünkü enerji transferi için elimin değmesi, işte e, dokunmam vesaire bunlar şart değil. Online, uzaktan bu tür e, transferleri yapabiliyoruz. TikTok'ta hesabım var, canlı yayınlar yapıyorum. Instagram hesabım mevcut, orada da canlı yayınlar yapıyorum. TikTok e, mecrasından canlı yayınımı izleyip Instagram hesabımdan ilk mesajı atarak bana ulaşabilirler. Birebir benle iletişime geçiyorlar zaten. E, genelde yazılı tercih ediyorum. Çünkü çok kişiyle ilgileniyorum. Yazılı ve ses kayıtlı olduğu zaman aklımızda daha çok kalabiliyor bazı şeyler olayın takibatı açısından.
Hı.
E, bu şekilde hem meditasyon çalışmalarını hem e, seanslarımızı uzaktan yapabiliyoruz. Yani Instagram'dan ilk bana ulaşabilirler.
Evet. Böylece uzaktan çalışmalarda devam edecek diyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için ve büyük bir samimiyetle e, bu ilmi anlatabilmek adına verdiğiniz hizmetler için.
Rica ederim. Rica ederim. Siz de bana bu fırsatı verdiğiniz için de ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hı.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, metafizik uzmanı Sayın Rezzan Yıldız konuğumuz oldu. Hoşça kalın.